Türkiye'nin en seksi, en tatlı, en açık sözlü, en cesur kanalına hoş geldiniz güzellikler. Bugünkü konumuz kaliteli kadın davranışları nelerdir? Kaliteli kadın özellikleri, bir kaliteli kadın nasıl erkeğe hükmeder ve erkeğin nasıl onu hükmetmesine izin verir? Yani dengeli bir ilişkiyi nasıl sağlar? Bunu sizlerle paylaşacağım. Birinci maddemiz, kaliteli kadın sabırlıdır, sabreder. Aşk için savaşır, evet. Aşk için fedakarlık yapar, evet, aşkta bunlar var. Ama kaliteli kadın şunu bilir ki bana zarar vermeye başladığı an bir ilişki. Çünkü toksik bir ilişkiye döndüğü zaman senin de öyle ilişkilerin ol- olmuştur mutlaka. Bir sonu yok belli. Sonu olsa da iki tarafta mutsuz olacak belli. Aklın yolu bir ve elinden gelen tüm fedakarlığı yapmış ama bir şey olmuyor. Kaliteli bir kadın gitmesi gereken yeri bilir. Gider. Arkasına bakmaz. Hem kendisini korur hem de karşıdaki kişiyi korumuş olur. Ne oluyor bu sefer? Kendi değerinin farkında oluyorsun ve gidiyorsun. Karşı taraf hiç beklemediği bir anda bu gidişten daha çok pişman oluyor. Daha çok belki işte aşkım şöyle olmayacak, böyle olmayacak. Yo. Bitti mi? Biter arkadaşlar. Çünkü önüne bakma zamanı gelmiştir. Tüm, tüm zekasını kullanıp artılarını, eksilerini biliyordur bu ilişkinin ya. Evet, ne dedim? Kaliteli kadın sabırlıdır ama kendisine zarar verildiğini hissettiği an o ilişkinin çabalamaya devam eder, çok da çabalamaz. Gitmesi gereken yeri bilir. Birinci maddem buydu. İkincisi, cinsellik yaşamak için cinsellik yaşamaz. Ne demek istiyorum burada? Evet, aşkta cinsellik çok önemli bir yer kaplıyor. Çünkü libidomuz yüksek ve kadınların libidosu daha yüksek ama toplumdan falan dolayı bunu yansıtamıyorsunuz. Ama erkekler için de geçerli bu. Cinsellik yaşamak için cinsellik yaşanıldığında ruhtan parçalar kopuyor. Nerede o kaliteli? Ve bir erkeğin de en kaliteli olduğu zamanı cinselliğe hayır dediği zamandan anlayabilirsin. Kadın, kadınlar için de geçerli. Evet, yeri gelecek belki çok canın istiyor tek gecelik bir ilişki. Yaşamak istiyorsan yaşarsın. Ama bunu sürekli hale getirirsen ruhun zarar görür. Ve kaliteli bir kadın bunu yapmaz. Duygusal olarak bir şey hissediyorsa karşı tarafa, o zaman vücudunu açmaya başlar. O zaman kendini açmaya başlar. Çünkü olması gereken bu ve en önemlisi karşı tarafa bağlıyım. Karşı taraf bana aşık olsun. Ben o yüzden onunla cinsellik yaşayayım diye şeylere asla girmez. Kaliteli bir kadın yaşamak istediği zaman yaşar. Anı kollamaz, o zaman olur. Anı yaşar. Çünkü bir anda karşılıklı bir şeyler yaşanması gerekiyorsa o haz, o tutku yer, zaman, mekan kollamaz. Tamamen tadını çıkartır. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi? Çok fazla düşünüyor çünkü tüm kadınlar. Şöyle olursa böyle olur, şöyle olursa böyle olur. Buraya geleceğim. Bu kadınlar kendi için yaşamayı bilir arkadaşlar. Kendinin zevk alacağı yeri de bilir. Ve ruhundan parçalar kopmasına izin vermez önüne gelen her erkekle yatarak.
Bir diğer maddem detaycıdır. Detaylara çok fazla önem verir. Gözlem yapar. Bakar. Ha, şu Mahmut şu noktadan dolayı bana böyle davranıyor. Bir olur, iki olur, üçüncü olursa ben ultimatomu veririm o ilişkide. Bir daha da yapar, yaparsa ben giderim. Bak, detaycılık, gözlemcilik ve kendi hayatına yakışmayan erkekleri hayatında tutmaz. Bu çok önemli güzelim. Ne demek istiyorum? Bu, bu, bu erkek bana zarar verecek belli. Öfke problemi var. Ee, sürekli küfür ediyor. Trafikte acayip böyle şeyler yapıyor falan. Gözlemler. Ve der ki çocuklara davranışını gözlemler. Hayvanlara davranışını gözlemler. Oradan o erkeğin profili çıkar zaten ortaya. Nasıl bir insan olduğu. Ve bunları çıkartıp kendisine pay biçer. Der ki ya evet, benim bunun davranışları bu çocuğa, herhangi bir hayvana davranışı buysa bundan adam olmaz ya. Ben en iyisi götüm götüm gideyim buradan, yoluma bakayım der. Bunu düzeltmeye çalışmaz arkadaşlar. Kadınların yaptığı en büyük hatalar bu işte. Karşı tarafta bir noksanlık görüyorsunuz. Nedense onu düzeltme çabalarına giriyorsunuz. Büyük yanlış. En büyük yanlış bu. Kimseyi düzeltemezsin bu hayatta. Kimseyi. Dedim ya, fedakarlık var bir yere kadar. Herkes kendi hayatından sorumlu. Bunu fark etmen lazım işte. Bunu görmen gerekiyor. Herkes kendi hayatından sorumluysa bir yere kadar mücadele edersin. Ve bu tarz adamlardan uzak durursun. Bir bak ya, birinin, bir erkeğin paylaşımlarına bak. Arabasının fotoğrafını mı paylaşmış sürekli? Sürekli cüzdan mı koyuyor, bilmem ne mi koyuyor? Bir de özellikle ağır abiler var, nargile, tez. Bu tarz insanlar hayata neyi artı olarak koyabilir de sen onun hayatının bir yerine adapte olmaya çalışıyorsun? İşte bunları gözlemleyip o yüzden doğru kişi olduğunu düşündüğün kişi hayatına çekersin. Ha, sonrası sonra. Sonra seni aldatmıştır, etmiştir. O onun kendi problemi. Öyle çakallar da var. O onun kendi problemi. Çünkü aldatan, ihanet eden kendi, kendisiyle ilgili bir sorunu vardır. Bu olay seninle ilgili değildir. Diğer maddem, kaliteli bir kadın sürekli bunalım takılmaz. Ahlar, vah vahlar, öyle olacak, böyle olacak, Allah'ım nasıl çıkacağım bu işin içine. Hayır, neşelidir ya, neşeli. Ne demek istiyorum? Düşünsene, şimdi kendimden örnek vereyim. Bir ilişkim var ve sürekli karşı taraf hep bunalım, hep böyle derdi var, sıkıntısı var. Anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Ya ben çevremde o tarz arkadaşlarımı bile uzaklaştırıyorum bana kötü geliyor diye. Ben neden bu kötülüğü kendime yapayım ki? Şimdi düşünüyorum. Sürekli trip atan, her şeyden şikayet eden, işte sürekli böyle bunalım takılan biri ben hayatımda tutmam ki. Onu düzeltmeye de çalışmam. O onun kendi iç dünyası. Ve değer versem de evet çabalarım bir miktar ama nereye kadar çabalayacağım? Senin için de öyle olması lazım. Bir şeyleri tamir edemezsin. Ve sürekli bunalım takıl, yani takılmayın arkadaşlar. Bir kere geldiğimiz şu hayatta sürekli o nasıl olacak, şu nasıl olacak, o falan filan.
Ve şunu söyleyeceğim. Kaliteli bir kadın kontrolcüdür ama kontrolü bırakacağı yeri de bilir. Şimdi öyle bir gözlem yapar ki, öyle bir manipülasyon yapar ki kendi isteğini, kendi isteğini karşı tarafın isteğiymiş gibi yansıtmayabilir. Bakın bu bir taktik veya başka bir şey değil. Bu hani bir tatlı su kurnazlığı vardır. Bir nabza göre şerbet olayı vardır. Yani mesela e, kaliteli bir kadın duruşu var, o var, bu var. Evet ama zekidir ve kendi isteğini atıyorum hayatım ben bugün evet şunları şunları yapmak istiyorum. Ama senin de tatlı dili öyle bir güzel kullanır ki o noktada. O tatlı dilden dolayı erkek sanır ki kendisini padişah, sanır ki kral, hükümdar, neler neler sanır. Ama burada önemli nokta aslında bunu kadın yapıyordur. Bakın kadınların öyle özellikleri var ki düşünsene padişahlıklar, imparatorluklar, neler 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 bu dünyada ne hükümdarlıklar bir kadın yüzünden yok oldu. Bak sadece kadın. Çünkü kadınların öyle bir şey var, inanılmaz zeki. Şu dönemde baksana. Kadınların aldatma oranı çok fazla olmaya başladı ama o kadar şeye rağmen kadınların yakalanma oranı çok düşük. Aldatmalarda. Erkekler yalan bile söyleyemiyor. Ama kadınlar öyle mi? Gerçekten çok zeki insanlarsınız. Gerçekten erkeklere göre daha zekisiniz. Ama bunu da kendi zekanızı işte aldatma, ihanet falan oralara gücünüzü harcayacağınıza, çünkü bu insanlar hep bir şeyler götürür. Ben bu ilişkiyi nasıl yoluna koyarım veya koyamam. Ben nasıl önüme bakarım. Ben nasıl bu hayatta zevk alırım, keyif alırım. Bunun üzerine bir şeyler yaptığınızda hayatta gerçekten başarılı oluyorsunuz. Başarı demişken kaliteli kadın tuttuğunu koparır. Sonuna kadar mücadele eder ve dişil enerjisi yüksektir arkadaşlar. Bak bu çok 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 es geçiliyor. Dişil enerji. Hayat bizi öyle bir yere getiriyor ki erkekleri kadınlaştırıyor, kadınları erkekleştiriyor. İşte ve pompalıyorlar. İşte kadın güçlüdür, kadın yapar, kadın eder, kadın ayakları üzerinde durur. Evet, bunlar olur kadın. Ama dişil enerjisini de dengelemesi lazım. Düşünsene bunlar oluyor, kadın maskülenleşmeye başlıyor. Ve erkeklere şöyle bir şey oluyor. Erkekler duygularını açacak, eşiyle paylaşacak. Evet erkek bütün bütün açıklığıyla. Hayır. İlişkilerin bir dinamiği var. Erkek güçlü olmak zorunda. Kadın da dişiliğini ön plana çıkarıp bir bütün eril ve dişilin bir ilişkide dengede olması, dengede olmak zorunda. Ve kaliteli bunun kaliteli kadın bunu fark ediyor. Maskülen tavırları bir kenara bırakıyor. Çünkü hayat bizi artık buraya itiyor arkadaşlar. Bakın nüfus azalmaya başladı. Çünkü kimse artık çocuk... Çünkü roller değişiyor. Böyle bir şey. Çünkü erkekler artık trip atmaya başladı. E, dikkat edin, erkekler kadınlaşmaya başladı. Hayır. Bir erkek güçlü olmak, ayaklarının üzerine durmak, sahiplenici olmak, ailesine sahip çıkmak, sevgilisine sahip çıkmak zorunda.
Bir kadın da aynı şekilde dişil enerjisini ön planda tutmak zorunda. Bunlar gerçekten çok önemli şeyler. Ama artık dengeler şaşmaya başladı. Ve dişil enerjini yüksek tuttuğun an zaten her şeyin böyle mıknatıs gibi çekiyorsun. Bu çok önemliydi. Şimdi otur arkana yaslan, düşün. Ben gerçekten bu hayattan ne bekliyorum? Benim ilişkilerim hangi yönde ilerleyecek? Beni şu kişi aldatıyor. Ben hala onu aldat, ben hala onu affetme peşinde mi olacağım? Neyin peşinde olacağım ben? Aldatıldım, affedeyim, affedeyim. Ne affedeceğim ya? Beni kırmış, yaralamış buradan. Kalp, kalp kırıklığı tekrar tamir olur mu? Olmaz. İhanet. Ben onu affedeyim diye düşünüyorsun. Affetme. Örnek veriyorum. Ben kendi değerimi bileceğim diyoruz ya hep. Oradan örnek veriyorum. Şu kişi beni çok üzüyor. Şu kişi bana şöyle davranıyor. Engelledi yok WhatsApp. Buraları geçin. Bunu, buraları geçin arkadaşlar. Bir şeyden çok fazla medet umamazsınız bu şekilde. Bir şey olmuyorsa olmuyordur ya. Bunun önünde gitmenin ne anlamı ne? Sen kendi hayatta ziyan ettiğinin farkında değil misin? Hop dur. Ben daha nereye kadar bunu çabalayacağım? Ben daha nereye kadar bu ilişkiyi böyle devam ettireceğim? Yapamazsın. Her şeyin sorumluluğunu sen alamazsın. Otur bir düşün, bir sakinleş. Ben gerçekten güçlü olmak, ben ne roller mi değişti? Ne oluyor ya benim hayatımda? Ha? Bu şekilde mutluluk sağlanmaz. Kendinize çok güzel bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Başka videolarda görüşeceğiz. Instagram'dan takip etmeyi unutma. Hoşça kal.